Okul öncesinden itibaren öğrenmeyi sevmek üzerine kurgulanan, her öğrencinin kendi kapasitesinin en üst sınırına ulaşmasını sağlayan, çok çalışmaktan kaçmadan, çalışarak başarıya ulaşmanın zevkini yaşatan, başarısını Türkiye'de ve dünyanın saygın organizasyonlarında yıllardır kanıtlamış Çakabey Akademik Programı. Zengin öğrenme ortamı, akademik gelişim programının önemli bir parçasıdır. Tüm derslik ve laboratuvarlar teknoloji sınıfıdır ve öğretmenler iki bin yedi yılından bu yana teknolojinin öğretimde kullanımı üzerine eğitim alarak bu konuda referans gösterilmektedirler. Çakabey'in başarısının en önemli etkenlerinden biri de sürekli öğrenen eğitim kadrosudur. Öğretmenler yıl içinde ve yaz aylarında her yıl ortalama yüze yakın eğitim programına katılmaktadırlar. Öğrencilerin bilgiye ulaşma motivasyonlarının oluşması, hiçbir dersten korkmamaları, kavrayarak öğrenmeleri, problem çözebilme ve bilimsel yaratıcılık becerisi kazanmaları için dersler deney, drama, araştırma, inceleme gezileri, Scamper etkinlikleri, C E M S matematik uygulamaları ve fen bilimleri deneyleri, konferanslar gibi etkinliklerle işlenmektedir. Fen bilimlerine ve matematiğe karşı duyulan ön yargının okul öncesinden itibaren yıkılması için çalışmalar bu dönemde başlar ve üniversiteye dek sistemli bir biçimde devam eder. Öğrenciler ana sınıfından itibaren üniversite akademisyenlerinden dersler almakta, üniversite laboratuvarlarında çalışmalar yapmakta ve fen bilimleri derslerini okuldaki dört ayrı laboratuvarda işlemektedirler. Çakabey okullarına özgü uygulamalardan biri olan yıllık projelerde amaç, öğrencinin uluslararası tez yazım kurallarını ortaokuldan itibaren öğrenmesi ve bilgiden bilgi üreterek bunu yazılı ve sözlü halde sunabilmesidir. Çalışma tüm branşlarda gerçekleştirilir ve tüm öğrencilerin her yıl katılması zorunludur. Bu projeler ulusal ve uluslararası yarışmalara katılmakta, öğrenciler akademik jüriler önünde başarılı sunumlar yapmaktadırlar. Akademik gelişim programının bir diğer parçası olan e-ders, Türkiye'de yalnızca Çakabey okullarında uygulanmaktadır. Yabancı diller ve diğer ana branş derslerinin yer aldığı e-ders, Çakabey öğretmenlerinin özel stüdyoda tüm yılın müfredatını anlatmasından oluşmakta ve dersler şifreli olarak web sitesinde yayınlanmaktadır. Bir buçuk yıllık sürede öğrencilerin kırk sekiz bin ders izlediği e-dersle öğrenciler internetin olduğu her yerde öğretmenleriyle birlikte ders yapabilmekte ve zaman mekan sınırlaması olmadan öğrenime devam edebilmektedirler.
Türkiye'nin en büyük on gözlemevinden biri olan Çakabey Gözlemevi'nde öğrenciler astronomi ile bilimin temel prensiplerini öğrenirler. Okul öncesinden itibaren tüm yaş grupları gündüz ve gece gözlemleri yapmakta, lisede ise öğrenciler astronomi alanında bilimsel projeler hazırlamaktadırlar. Dört dilde yayınların bulunduğu kırk bin kitaplık dev Çakabey Kütüphanesi'nde bir öğrenci yılda ortalama yirmi iki kitap okumakta ve oranlar her yıl yüzde dört kadar artış göstermektedir. Öğrencilerin düşünce zenginliği içinde değerlendirme yapabilmeleri için yazarlarla aylık söyleşiler yapılmakta ve her gün sınıflarda günlük gazeteler okunmaktadır. Akademik takip programı, sınavlar, ölçme değerlendirme, yıllık yedi bin beş yüz saatin üzerinde verilen etüt ve birebir çalışmalar, hafta sonu çalışma bültenleri ve elektronik ödevlerden oluşmaktadır. Branş derslerinin ve beşinci sınıftan itibaren periyodik olarak uygulanan Çakabey'e özgü genel değerlendirme ve izleme sınavlarının sonuçları her öğrenci için ayrı ayrı ve konu bazlı olarak takip edilmektedir. Derslerin sevilmesi, bir üst seviyenin öğrenci tarafından hedeflenmesi ve hedefin gerçekleşmesi için çalışma ortamı sağlanması akademik programın en önemli amacıdır. Çakabey Okulları, Oxford Quality School okuludur. Oxford University Press'in Oxford Quality School programı, Çakabey Okulları'nın İngilizce eğitiminde mükemmelliyet hedefini gerçekleştirmesi için çok geniş bir şemsiye altında çok güçlü bir işbirliği sağlamaktadır. Oxford University Press'in beş yüz yıllık başarısını yansıttığı kalite programı, Çakabey Okulları'nda mükemmel İngilizcenin kapılarını açmaktadır. Ayrıca Türkiye'de çok az okulun öğrencilerine sunduğu bir olanak olan S A T ve TOEFL sınavlarına özel hazırlıkta Çakabey Lisesi programı içindedir. Çakabey'de ikinci yabancı dil Almanca veya Fransızcadır ve ana sınıfından başlayarak kesintisiz olarak devam etmektedir. Öğrenciler Almanca F I T ve Fransızca DELF sınavlarına hazırlanmakta ve ilköğretimden itibaren uluslararası sertifikalar alabilmektedirler. Almanya tarafından yürütülen ve Türkiye'den yalnızca yirmi okulun kabul edildiği PAŞ okullarından biri olan Özel Çakabey Okulları, bu sayede her yıl öğrencilerini Almanya'da dil okullarına ücretsiz olarak göndermekte, uluslararası pek çok çalışmaya katılmakta ve hedefleyen öğrencilerin on birinci sınıfta B bir seviyesine ulaşmasını sağlamaktadır. Özel Çakabey Okulları, öğrencilerinin pek çok kültürü ve ülkeyi tanımaları, sorumluluk alarak kendilerini yabancı dillerde ifade etmeleri için her yıl üç ayrı yabancı dilde on sekiz ayrı uluslararası çalışmaya katılmaktadır.
Akademik alanda başarılarını uluslararası platforma taşıyan Çakabey Okulları, öğrencilerinin daha da büyük hedeflere ulaşması için Türkiye'de çok az okulun verdiği bir hizmet olan yurtdışı eğitim danışmanlığını iki bin dokuz yılında kurmuştur. Bu birimin verdiği hizmetlerle Çakabey Okulları öğrencileri dünyanın en iyi ilk elli sıralamasında olan üniversitelere yüksek oranda burs ve kabul almaktadırlar. Hazırlanan bu programla Çakabey Okulları akademik alanda yıllardır artan bir grafikle tüm öğrencilerini başarıya ulaştırmaktadır. Birkaç öğrencinin değil, tek tek tüm öğrencilerinin başarıya ulaşmasını önemseyen Çakabey Okulları'nda başarı tesadüf değil, gelenektir. Bu bakış açısıyla Çakabey Okulları sekizinci sınıf öğrencilerinin istisnasız olarak tamamının katıldığı S B S'de İzmir'de bulunan altı yüz doksan altı okul arasında altı yıldır ilk üç sırada ve Türkiye'deki yirmi bin ilköğretim okulu arasında ilk yirmi beş okul arasında yer almaktadır. Türkiye'de resmi ve özel Anadolu liselerinin L Y S yerleştirme oranları yaklaşık yüzde elli iken, Çakabey Okulları iki bin sekiz yılından bu yana yüzde yüz yerleştirme oranı sağlamıştır. Bu yıllarda öğrencilerin ilk üç tercihine yerleşme oranı yüzde elli dokuz ve ilk beş tercihine yerleşme oranı ise yüzde seksen sekizdir. Öğrenciler ayrıca dünyanın ilk elli sıralamasında yer alan Avrupa ve Amerika'daki saygın üniversitelere kabul ve burs almaktadırlar. Özel Çakabey Okulları, fen bilimleri, fen ve teknoloji, Türkçe edebiyat ve sosyal bilimler alanlarında iki bin dört yılından bu yana üç yüzü aşkın uluslararası ulusal bölge ve il derecesi kazanmıştır. Lider öğrenciler yetiştirmek için lider okul olmak gerekir. Özel Çakabey Okulları, gelecek burada yaratılır.